Eğriler iletişim penceresi bir resmin tüm tonlama değerlerini düzenlemenizi sağlar. Eğrilerle bir resmin ton değerlerini düzenlerken 14 farklı nokta kullanabilirsiniz. Şimdi eğri iletişim penceresini açmak için Image menüsünden Adjustment ve Curve seçeneklerini tıklayın veya Ctrl M tuş kombinasyonunu kullanın. Dilerseniz Alt tuşunu basılı tutup eğri alanını tıklayarak eğri ızgaralarını inceltebilir ve tekrar aynı işlemi yaparak ızgaraları kalınlaştırabilirsiniz. Renk ve ton değerlerini eğrilerle düzenlemek için Curve iletişim penceresini açın. Resmin renk dengesini düzenlemek için Channel menüsünde düzenlemek istediğiniz kanalı seçin. Şimdi de eğri üzerinde bir yeri tıklayarak bir nokta ekleyin. Dilerseniz bir eğriye 14 kontrol noktası ekleyebilirsiniz. Şimdi de bir kontrol noktasını kaldırmak için noktayı grafik dışına sürükleyip Delete tuşuna basın veya kontrol tuşuna basılı tutarak noktayı tıklayın. Noktayı sola veya yukarı doğru sürüklerseniz ton değerini arttırır, zıt yönlere sürüklerseniz ton değerini azaltırsınız. Ayrıca eğrinin şeklini düzenlemek için bir noktayı tıklayın ve resim istediğiniz duruma gelinceye kadar sürükleyin. Dilerseniz aynı işlemi eğri üzerinde bir noktayı tıklayarak ve Input-Output kutularına bir değer girerek de yapabilirsiniz.